Merhaba arkadaşlar. Biz bu videomuzda altıncı sınıf Fen Bilimleri dersi ikinci bölüm Denetleyici ve Düzenleyici Sistemler Performans İstasyonu'nu yaptık. Ödevde bizden istenen sinir sistemindeki yapı ve organeller ile günlük yaşantımız arasında benzerlik kurmamız, kurduğumuz benzerlik doğrultusunda sinir sistemini özetleyen bir poster tasarlamamız. Posterimizin başlığı Sinir Sistemi Fabrika Eşleştirmesi. Bir alt başlık ekledik. Vücudun fabrika yönetim sistemi. İnsan vücudundaki sinir sistemi bir fabrikanın yönetim ve kontrol sistemine benzer. Beyin, beyin fabrika müdürü tüm kararları verir, düşünmeyi, hayal kurmayı, plan yapmayı yönetir. Omurilik, omurilik yardımcı müdür bilgileri beyne iletir, refleksleri yönetir. Nöron, nöronlar mesajı taşıyan işçiler, vücudun her yerine mesaj taşır, birbirleriyle elektriksel sinyallerle konuşurlar. Burada gördüğünüz siyah kabloları omuriliğe benzetebiliriz. İşçileri nöronlara, buradaki makineleri de kaslara ve organlara benzetebiliriz. Kaslar ve organlar, makineler beyinden gelen emirleri uygular, fabrikanın çalışmasını sağlar. Duyu organları kalite kontrol birimi, göz, kamera sistemi, kulak, ses sensörü, deri, ısı, ısı ve dokunma sensörü, dil, tat, burun, koku algılama birimi. En alta böyle bir bilgi ekledik. Vücudumuz bir fabrika gibi çalışır. Beyin, fabrika müdürü, karar verir, yönetir ve tüm sistemleri kontrol eder. Nöronlar fabrika işçileri, vücudun her yerine mesaj taşır, iletişimi sağlar. Duyu organları, kalite kontrol birimi, dışarıdan bilgi toplar ve beyne iletir. Omurilik, acil durum şefi, refleksleri yönetir ve ani tehlikelere hızlı yanıt verir. Kaslar ve organlar, üretim makineleri, beyinden gelen emirleri uygular. Kenara böyle bir ek bilgi ekledik posterimiz güzelleşsin diye. Refleks nasıl çalışır? El sıcak yere değer, duygu sinirleri bilgiyi omuriliğe taşır, omurilik hızlıca tepki verir, elimizi çekeriz. En alta böyle bir sıralama ekledik. Beyin yönetir, omurilik iletir, sinirler taşır, organlar uygular. Posterimize genel olarak bakalım.
Önce en üstte bir başlık, daha sonra alt başlık, beyin, omurilik, nöronlar, kaslar ve organların tanımlarını yaptık. Bunlarla ilgili görseller koyduk. En altı duyu organlarını yazdık. Vücudumuzun fabrika ile fabrika gibi çalıştığını gösteren bir bilgi kutusu yazdık. Sıralama yaptık ve ek bilgi ekledik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.